Bir yatak düşün. Demirden, soğuk. Üstünde herkese uyar yazıyor. Kısa olanı uzatıyorlar, uzun olanı kesiyorlar. Adı Procrustes olan yol kesen bir haydut. Hikayemizin kahramanı. Ama asıl haydut yatak. Ve biz hala o yatağa gönüllü uzanıyoruz. Hoş geldin. Burası Kül Altı. Bugün çekiç sesleri biraz yüksek. Kulaklarını tıkama. Antik Yunan'dayız. Atina Argos yolu. Procrustes adlı bir adam var. Misafirperver biri gibi davranıyor. Gel yorulmuşsundur, yat uyu diyor. Ama iki yatağı var. Biri kısa, biri uzun. Kısa boylu yolcuyu uzun yatağa yatırıyor, ayaklarından zincirleyip çekiyor. Çekiyor, çekiyor ve diyor ki, kemiklerin uzasın, yatağa sığ. Uzun boyluyu kısa yatağa yatırıyor, bacaklarından kesiyor. Fazlalığı atalım diyor, tam olsun. Theseus gelip bu adamı kendi yatağına yatırana kadar devam ediyor bu iş. Ta ki Theseus onu kesene kadar. Elbette kesiyor. Kahraman sonuçta. Adalet diye buna denir. Yani yöntem aynı. Sadece kimin elinde çekiç olduğu değişir. Bir de masum versiyonu var. Yunan misafirperverliğinin karanlık yüzü. Yok yahu. Bu misafirperverlik değil. Bu aslında standartlaştırma. Bu tek beden manyaklığı. Sıkıldın mı? Sıkılma. Gel sana bir masal anlatayım. Dumanlı bir krallıkta demirden bir yatak varmış. Krallıkta bir kural. Herkes bu yatağa sığacak. Kral öyle buyurmuş. Kısa boylular asılıp ayaklarına taş bağlanırmış ki biraz daha uzasınlar. Uzun boylular bacaklarından tutulup kesilirmiş ki fazlalıklardan kurtulsunlar. Bir gün bir kız gelmiş. Tam yatak boyunda. Ne kısa ne uzun. Herkes alkışlamış. İşte mükemmel insan. Ama kız bir gece kalkmış. Yatağa bakmış. Yatağın altında kesik bacaklar, koparılmış ayak parmakları, parmakları varmış. Kız bağırmış. Bu yatak kanla boyanmış. Kral gülmüş. Evet ama herkes eşit. Kız bir çekiç almış, yatağı kırmış, parçaları ateşe atmış. O gece krallıkta herkes kendi yatağında uyumuş. Ama o günden beri kimse uyanmamış. Çünkü biz rüyalarımızda hala demir yatağı ve ona uygun olduğumuzu görüyormuşuz.
Evet, iki bin yirmi beş. Procrustes ölmedi. Sadece mesleğini değiştirdi. Artık isimleri okul zili, performans değerlendirme formu, mesela beden algısı otuz altı, otuz sekiz, kırk, başarılı insan böyle olur mesajları, normal ilişki şablonları, iyi anne checklisti. Kısa boylu olanın beyni çekiliyor. Daha çok oku, daha çok sertifika al, uzat şu özgeçmişi. Uzun boylu olanın paçaları kesiliyor. Çok konuşma, çok duygusal olma, çok farklı olma, kısalt şu kendini. Ve en komiği, kesilen parçaları biz kendimiz tutuyoruz. Ben böyle daha mutlu oluyorum diyoruz. Estetik cerrahın masasında, terfi için gece üçte mail atarken, çocuğum söz dinlesin diye sustururken, çekiç bizim elimizde. Bir de kendin ol diyorlar. Kendin ol ama bizim yatağa sığacak şekilde. Şimdi söyle bakalım. Procrustes sen misin? Yoksa kesilip biçilen misin? Hangi parçan yatağın altında? Ayak parmakların mı? Sesin mi? Hayallerin mi? Deliliğin mi? Yatağı yakıp külünü savurmaya cesaretin var mı? İyi uykular. Ya da uyuma. Belki ilk defa kendi boyunun farkına varırsın. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kal.